Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün köydeyiz. Kara geldik. Ee, sizin için güzel bir kar videosu hazırladık. Ee, köy çok kalabalık değildi. Yollar tenhaydı. Eşimle beraber minik bir gezi, gezi yaptık. Tabii e, ganimetleri de topladık. Şimdi sizin karşınızda açmak istedim. Bu e, hurmayı zaten biliyorsunuz. Ama üstüne kar yağmış hurmanın lezzeti başka oluyor. Şöyle açalım. Bismillah diyelim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Tabii bunu sizin karşınızda yeme gafletinde bulunmayacağım. Çünkü <laughs> bu bayağı zahmetli bir şey. <laughs> Her ne kadar kalamar şu <laughs> yesek de <laughs> bunları yalnız yemeyi tercih ediyoruz. Tamam, siz videoyu izlemeye başlayın. Ben de bunu yiyeyim. Hmm. Gerçekten tadı başka. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size köyden seslenmek istiyorum. Ordu'nun bir köyündeyiz. Sabah bu manzarayla uyandık. Ee, böyle minicik minicik karları görenler için bu kadar çok kar çok şey geliyor insana. İnanılmaz geliyor, mucizevi geliyor. Orada minik demeye utandığım bir dost var. <laughs> Pek de minik değil. Git oğlum. Aa, kuyruk sallıyor. Bu ne demek? <laughs> Bu ne demek? Biz dostuz.
Korkuyor.
Biz do ama ağzı da akmış bak. Ağzı da salyalar akmış hep. Neyse gidelim biz. Gelme, hayır. Hayır gelme. Git.
Saldırıyormuş bazen ya.
He?
Saldırıyormuş bu.
İşte saldırabilir.
Utanmıyor musun?
Oh. <clears throat>
Arabaya baksana.
Şöyle yapalım. Tamam tamam, korkma. Korkma, biz dostuz. Biz dostuz kızım.
Çok iyisin.
Ay benim kuzum. Ay. <laughs> Bak az öncekinin vücut diline bak, bunun diline bak.
Aynen.
Gel. Ah kızım benim.
Gel.
Seni severim ama ben.
Gel hadi gel.
Kaçtı. <clears throat> Aha. Aha ne gördüm.
Hayvan adam.
Hemen çocuklar akşamdan sabah yapmışlar. Sesi duyuyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? İnsan bunun sesini bile özlüyor ya. Katır kutur.
Şurada taze karlar çiğneyelim bakalım. Evet, açılış yapıyoruz. <laughs> Ya ben ama bu bunu videoya saklamak istiyorum ya. Bunu reels yapayım. O yüzden e, şimdi yayını durdurayım. Sonra devam ederim. Çünkü bir merasimle burayı açmak istiyorum. Birazdan görüşürüz. Şimdi sıfır kar çiğniyorum. <laughs> İşte bu. Oy. Nefes yerime sığmıyor. Ee, az önce ben buradan koştum, zıpladım, eğlendim. Sizin için de küçük bir mizansen yaptım. Öyle söyleyeyim. Kara tavuklar var. Evet. Bu üzüm ağaçlarında eskiden beri bu kara tavuklar olur hep. Dereler akar gider. Kar bu dünya bir pencere. Şimdi arkadaşlar e, kaya kaya çıktım ama nasıl ineceğim bilmiyorum. Bir yerimi kırmazsam inşallah. Ay! <laughs> Ay ne aksiyon yaşadım ama. <laughs> Oh, çok çılgınım değil mi ya? <laughs> Buzlar henüz çok uzamamış. Çok bir tehdit değil henüz. Fakat görüyorsunuz erimekte olan karları. Ya şunu da özler mi insan be? Anam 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 anam. Evet. Sular donmuş. Sular donmuş. Ay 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 ay. Ah be kuzum. Ah be kuzum. Gülümüz de donmuş ya. Vay be.
Dereler akar gider. Dünya bir pencere, her gelen bakar gider. Her gelen bakar gider. Şimdi tavuklara bakmaya geldik.
Yemeği var mı sofrada?
Hoppa. <clears throat> Vay vay vay.
Tavuklar donmamış burada.
Donmaz ya.
Hı?
Yok, niye donsun? Bu kümesi kayınpederimle ben yapmıştım. Şimdi içeride tavuklara bakacağız. Kaçarlar mı acaba? Kuzular. Ana. Ana. Bakın burada ne varmış? E, üç tavuk var burada.
Hı hı, üç tane oldu.
E, bir tane yumurta var.
Ya.
Evet.
Ne oldu bu?
Ee, yemleri yok.
Bitmiş mi?
Aynen. Bitmiş gibi gözüküyor.
Aha yem dökmek. Döksün. Nerede döküyoruz acaba?
Şurada yukarıda şey var bak.
Ah. Ben dökeyim mi gelip de?
Yo, ben ben girerim. Sen şu. <clears throat> Kaçırmayalım ama.
Tamam.
Bunlar buraya çıkıp yer herhalde değil mi?
Yiyorlar demek.
Hiç de gözükmüyor içinde ha.
Orada değildir, bir soralım belki hadi.
Ye, çıkar yer ya. Bir şey olmaz. Burada da yerler de.
Kapatayım mı?
Bir dakika bir dakika bu şey.
Şey olmadı çünkü.
Ee,
Burasını silersin. Durdurayım.
şimdi tavuklarımızın yemlerini verdik, sularını verdik.
Yumurtalar da kalsın. Kayınvalidem yumurtaları alın diyor.
Al Muammer.
Alalım hadi bakalım. Alalım bakalım. <laughs> Teşekkür ederiz kızlar. Saçlı. Seni, seni tanıdım. Saçlı seni tanıdım saçlı. Yumurtalarımızı da aldık. Hadi bakalım siz. Siz Allah'a emanet olun. Şurayı da kapatalım. İçeri bir şey girmesin.
Yiğit baksın buralara.
Dereler akar gider.
Kara baksın kara.
Hoppa. Akar gider.
Ana hurmaya baksana Muammer.
Bu dünya bir
Yiğit bak. Hurmaya bak.
pencere.
Çok güzel mi?
Hoppa.
Çok güzel. Kar var bak.
Her gelen bakar. Bu dünya bir. Gül acayip donmuş ya. Çok enteresan olmuş. Bu gülü de çelikten çoğaltmıştım bu arada. Kocaman olmuş. Her mevsimde çiçek açıyor. Lararam bam. Ram. Şöyle dursun bunlar burada.
Seni yerim ye. Hala özledim seni hala. Hala nerede hala? Halası neredeymiş? Bugün teyzeyi buldum maşallah.